İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yeni yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncu güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan ve Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu AlpNavruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.